Arkadaşlar ninem ilk defa börek yapıyor.
Alıyor mu? Alıyor mu?
Yaşa.
Bizi de çek.
Durun lan. Bakın arkadaşlar ninemin börekleri.
Hadi oğlum.
Tamam durun. Nine. Şey yapacak mı börek? Bu amca zıgaralı Ahmet yapayım mı zor zahmet.
Ver telefonu. Ver telefonu. Şarjım bitiyor. Arayacak yerlerim var.
Ay Yandınız. Başınıza bela.
Bir dakika görüyorum değil mi? Daire ha.
Ha?
Daire.
Baba şimdi burada bir çocuk çıktı. Ahmet diyor bu davulcuyu da bilir işte diyor. Geldi çocuğum buraya diyor. Ahmet davulcu Ahmet yapayım seni zor Ahmet.
Bak bunun adı davulcu Ahmet. Yapayım ama zor zahmet. Hadi hadi gel.
Ay kimse.
O zaman zaten
Olsun.
Oğlum bizi çek.
Ne oldu Gökhan?
Ya bu güzel değil.
Gökhan çek burayı.
Tamam. Ninemin börekleri. Dursana kızım. Şimdi hepinizi döveceğim.
Video çek bizi.
Al al elini sikeyim ağzında.
Abi neden alıştın?
Oğlum geç şuraya geç.
Ayıp değil mi böyle şey?
Hadi oğlum gel.
Ha Gökhan yapayım seni zorsa uymuyor. Ahmet yapayım seni zor zahmet.
Yap yap abi yap.
Oğlum çek bizi gari.
Ya dur.
Evde öyle mi?
Oğlum.
Konuş lan şarja kat.
Lik, o adamın
Konuş şarja.
Sonunda ben.
Bir şey yok oğlum, bir şey yok ya.
Aman.
Şurada ekmeği sigarayı.
Doğru ya.
Gel gel. Bu ne ki?
Of.
Kokuyor kokuyor.
Ya sigara Ahmet.
Oğlum.
Amcamı evlendireceğim de. Amcama güzel para alacağım de.
Oğlum geç.
Amcama 100 tane karı.
Kaç tane?
At.
100 tane. Sana 0 tane. Sana yok lan bir şey.
Amur.
Sen kal.
Açma bulaşığımı açma.
Karı seni görecek. Karının ahı kalacak sende.
Oğlum bizi çek.
Baba.
Ben bir tane.
Allah.
Karısı gidecek mi?
Lan.
Ya durun. Ay ay orospu musunuz?
Şş, kızım niye yapıyorsun sen onu?
Bizi de çek. Açtım ya. Bizi de çek gari. Belanı versin.
Ama.
Araba geçen
Tabii.
Abi bir de şey.
Gülizar da görsün beni.
Bam bam bam.
Gülizar avluda çekiliyor ya, biz evin içindeyiz.
Ne demek istiyorsun yine?
Benim Sadıç'ım.
Sen ne demek istiyorsun lan?
Evet.
Bayro.
Yavrum.
Kapıyı örten Ahmet. Amcamın sikini yiyin.
Ay. Ay.
Ayıp ayıp öyle video çekiyor.
Ay.
Kazma popuna yesin beni.
Ay, atacaklar, gelip bana telefonu kapacaklar.
Yaşına başına